Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hill Racing, Hill Racing oynuyoruz. Şöyle H I L L C I L M R A C I N G diye yazılıyor arkadaşlar. Şey en son buralarda kalmıştı. yüz bin T L vardı. yüz bin diyorum ya, doksan sekiz bin falan. Ee, ben e, aldım bunu. üç bin T L'm kalmadı aslında. yedi bin yüz yetmişti. Bunu bir motorunu yükselttim arkadaşlar. Özür dilerim, de yapmadım. Ee, e, maalesef buradan Türkçe yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben en çok bundan rahatsız oluyorum yani, aslında şarkısı güzel gibi arkadaşlar. Kutubu alacağım arkadaşlar. Yok, bunu alacağım arkadaşlar. otuz beş bin. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hell Racing diyor okuyorum ben. Hell Racing. Yani bu oyun çıksa şimdi. Arkadaşlar ciddi oynamıyorum hiç ya. Şimdi ciddi oynuyorum hadi. Arkadaşlar video çekerken YouTube'e donmuyor arkadaşlar. Ben video çekmiştim. YouTube hiç donmuyordu yani. YouTube bildiğin YouTube'du yani. Yuhuu. Şu para kazanma olayı benimle alakalı değil. Benim kaç video var daha? iki üç tane var yani. Para kazanan var. Ama bazıları kazanıyor böyle yüzü geçenler filan. Ben kazanmam yani. Ben sekiz dokuz tane elli dokuz filan yaparım yani o kadar diye. Hmm. Lastikleri iyiydi. Lastik. D V D'ni çok merak ediyorum. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar yok. Evet. Arkadaşlar size önerdiğim oyunlara oynamak istiyorsanız bir sonraki yani yani benim şeyime bakın. Ee, Ee, oyunlar yani güzel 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 oyunlar diye yapacağım. Yani benim oyunlarım. Benim oyunlarım çok güzeldir. Bazılarını yüklenmesi, vermesi. Size en sevdiğim oyunları anlatacağım. Nasıl yüklendiklerini de anlatacağım. Onu da söyleyeceğim. Güle güle. Hoşça kalın. Bay bay. İyi akşamlar. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. En az iki like isterim arkadaşlar. iki like.